Herkese merhabalar, Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomda sizlere bu güzel yer çamını göstermek istiyorum. Bizim yaşadığımız bölgede yabani olarak yayılış gösteriyor. Genel yayılışı da zaten Akdeniz, Avrupa ve Kuzey Afrika civarları, bu bölgelerde yabani olarak yetişmekte. Yer çamı denmesinin sebebi birazcık çamı andırması. Bu yüzden yer çamı ismi verilmiş. Yabancılar ise karaçam gibi isimlerle bunu söylüyorlar. Yani böyle isim vermişler. Ajuga ailesinden bir bitki, bir tür. Ajuga türü bu da. Ajuga Chamaepitys, tam olarak nasıl okunuyor bilmiyorum. Ancak Latince isminde genelde başlığa yazıyorum zaten. Oldukça şifalı bir bitki. Birçok hastalığa iyi geliyor. İdrar söktürücü özelliği var, uyarıcı özelliği var. Onun dışında gut ve romatizma gibi hastalıkları da iyi gelmekte. Daha çok şifasal olarak kullanılsa da süs bitkisi olarak kullanımı da mevcut oldukça. Zaten güzel görünen bir bitki. Şurada da var, onu da göstereceğim. Buradaki biraz küçük. Ama buradaki büyük. Genelde bu aylarda çimleniyor. Daha doğrusu bu aylarda çiçekleniyor. Yanlış söyledim. Çimleniyor demişken bu arada tohumları 50 yıl boyunca toprakta canlı kalabiliyor. Yani oldukça uzun bir süre. Bayağı uzun bir süre tohumları canlı kalıyor. Toprakta ise eğer. Çok fazla büyüyen bir bitki değil. En fazla 40 santimetreye kadar boylanabiliyor. Kuraklığa dayanabilen, nemi ve suyu seven bir bitki. Ama dediğim gibi kuraklığı da tolere edebiliyor. Zaten Akdeniz'de yayılışı mevcut. Bitki hafif terebentin kokusuna ve hafif terebentin tadına sahip. Bu genelde çam kokusu olarak geçiyor. Bu şekilde bir kokusu da mevcut. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.